Herkese selamlar arkadaşlar. Netflix tadında T R T bir platform oluşturmuş. Bunu sizlerle paylaşacağım. İsmi Tabii. Ee, çok basit bir şekilde indiriyorsunuz arkadaşlar. elli saniyeye kadar bir süre sürüyor. İndirdikten sonra e, üyelik istiyor. Üyele, üyeliğinizi de çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. E, Gmail adresinizle şifre, he, yeni oluşturacağınız bir şifre giriyorsunuz. Devam dedikten sonra üyelik oluşuyor arkadaşlar. Ve bunun karşılığında hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Gayet e, güzel bir sistem kurmuşlar. Programın e, içeriğine baktığımızda güzel diziler mevcut arkadaşlar. T R T'nin kendi dizileri ve yeni çıkacak dizileri var. Yeni çıkacak dizilerin e, fragmanları mevcut. Bunlara bakabilirsiniz. Ben göstermek istedim ama e, ekran kaydına girmedim. E, dilerseniz siz de indirerek bakabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.